Amerika-Türkiye ilişkilerinde yeni bir sayfa.
Tüm dünyanın ilgiyle izlediği Amerikan başkanlık seçimi sonuçları, Amerika ile son zamanlarda gerginleşen ilişkileri nedeniyle Türkiye için de oldukça önem taşıyordu. Amerikan halkı iki bin sekiz yılında Obama'yı seçerken artık ülkelerinde bir şeylerin değişeceği umudunu taşıyordu. Ne var ki birkaç istisna dışında değişen hiçbir şey olmadı. Türkiye-Amerika ilişkileri de Obama'nın başkanlığının ilk yıllarında gelişmiş olsa da daha sonra Amerika'nın bölgede şahin politikalar izlemesi ve P K K'nın Suriye kolu olan P Y D'ye askeri destek sağlaması nedeniyle gerilim daha da arttı. Ana akım medyanın Hillary Clinton'a sağladığı güçlü desteğe rağmen Amerikan halkı yeni başkanları olarak Trump'ı seçti. Bu durum Amerikan halkının güçlü iradesine işaret ederken temel değerlerine geri dönmeye ne kadar istekli olduğunu da gösterdi. Trump iktidara yürürken Amerika'yı ön plana alacağını, dünyanın çeşitli çatışma bölgelerine müdahale etmekten çok kendi insanına odaklanacağını vaat etmişti. Amerika ve dünyanın yeni yönetimde nelerle karşılaşacağını öngörmek için her ne kadar erken olsa da Trump dönemi dünya çapında yeni bir dönemin başlangıcı olabilir. Şimdi Trump'ın başkan seçilmesini hem Türkiye hem de Orta Doğu açısından ele alalım.
A B D'de seçim sonrası meydana gelen protestolarla Gezi Parkı protestoları.
Türkiye'de önce barışçıl ve çevre dostu protestolarla iki bin on üç yılında başlayan Gezi Parkı olayları daha sonra bir ayaklanma şeklini alarak yayıldı. Türkiye'nin demokratik haklarına karşı yapılan bu ayaklanmaların nihai amacı seçilmiş Cumhurbaşkanı'nı devirmekti. Aynı şekilde Amerika'daki Trump karşıtı hareketler en az on büyük eyalette hemen seçimin ardından başladı. Trump seçim sonrasında C B S televizyonuna verdiği bir röportajda protestocuların kendisini iyi tanımadığını, bu kişilerin ülkede düzeni bozmak isteyen bir takım profesyonellerce yönlendirildiğini belirtti. Gerçekten de Trump haklıydı. Daha sonra bu protestoların George Soros'un Move On hareketince düzenlendiği ve söz konusu odağın ülke çapında iki yüz yerde patlak veren karışıklıkları organize ettiği ortaya çıktı. İnsanlar sokaklara çıktığında nereye gideceklerini, ne yapacaklarını bilemezler. Onları yönlendirip talimat verecek kişilere ihtiyaç vardır. Gezi Parkı olaylarında olan buydu. Aynı durum Amerika'da da söz konusu oldu. Ayrıca Türkiye'de basın ve sosyal medyada kullanılan dezenformasyon tekniklerinin bir benzeri Amerika'daki sokak protestoları sırasında da uygulamaya geçirildi. Örneğin Venezuela'daki ayaklanmaya ait fotoğraflar medyada Los Angeles'ta gerçekleşiyor gibi gösterildi. Bu bağlamda protestocuların sağduyuyla hareket etmeleri, provokatörlerin kışkırtmalarına gelmemeleri, öncelikle ülkelerinin refahını düşünmeleri son derece önemli.
A B D-Rusya ilişkileri ve Türkiye üzerindeki etkileri.
Kötüleşen Amerika-Rusya ilişkilerini düzeltmek isteyen Trump, büyük ihtimalle bu yönde çalışmalar yapacaktır. Rus medyasında yer alan olumlu mesajlar ve Rus parlamentosunun Trump'ın zaferini alkışlarla karşılaması bu konuda Rusya'nın da istekli olduğunu gösteriyor. Amerika'nın Rusya ile ortak bir zemin oluşturması, Suriye ve Irak'taki krize çözüm bulmak için bir fırsat olacaktır. Bölgedeki krizin sona ermesi durumunda Amerika'nın şimdi olduğu gibi P Y D'ye destek vermesi gerekmeyecek, bu da Amerika-Türkiye ilişkilerinde bir dönüm noktası olacaktır. Türkiye'nin P K K konusunda hassas olduğu nokta, bu terör örgütünün son kırk yıldır bölgede Kuzey Kore stili bir devlet kurma isteği. Şimdi de örgüt bu hedefe Suriye'deki iç savaşı kullanarak ulaşmaya çalışıyor. Amerika tarafından terör örgütü olarak tanınmayan P Y D adı altında Suriye'de terör faaliyetlerini sürdürüyor. P K K'nın Amerika desteğiyle kurduğu sözde bir komünist Kürt devleti eninde sonunda tüm Orta Doğu, Kafkaslar, Avrupa ve özellikle Türkiye'ye kapı aralayacak, tüm dünya için bir kabusa dönecektir.
Bu yeni dönemde Türkiye'nin görevi.
Orta Doğu'daki stratejik jeopolitik konumu ile Türkiye'nin Amerika'nın önemli bir müttefiği olduğu şüphe götürmez bir gerçek. Yeni Amerikan yönetiminin bölgeye barış getirecek en uygun politikaları benimsemesinde Türkiye'nin rolü büyük olabilir. İki ülkenin birbirini karşılıklı olarak anlaması için resmi ve resmi olmayan seviyelerde yoğun bir ziyaret trafiği gerçekleştirilmeli, İki ülke arasında daha sağlam ilişkiler kurulmalıdır. Türkiye ve Rusya'nın Trump'ın yanında yer almasıyla bu ittifaktan gelecek olumlu sonuçlar kısa sürede görülecektir.